Kanka bir yerden sonra gidilmiyordur ya galiba. Hadi inşallah.
Dur. Ananı sikeyim.
Salak salak.
Ananı sikeyim ya. Bir sürü tahta var üstümde. Tahta var, bir sürü tahta var ya.
Bak sorry but you can place that here diyor.
Bir sürü, bütün tahtalar gitti.
Aptal.
Saplingler var gerçi, iyi bari.
Ben sana ne dedim gerizekalı?
Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook.
Ben de Kravlet.
Ve bugün Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Karşınızdayız arkadaşlar.
Karşınızdayız arkadaşlar.
Ben ağaçları sömürmeye başlıyorum.
Sana başla söylemeye başla. Ben de yaptığımız olaylardan bahsedeyim. Şimdi önceki bölümle bu bölüm arasında çok fazla oynamadık fakat serverda bir şey keşfettik. Server'a sitelerden oy verdiğimiz zaman bize anahtar veriyordu. Bu anahtardan rastgele itemler çıkıyordu. Şimdi o itemleri size göstereceğim, bana çıkan itemleri.
Yalan atıyor. Game mode'dan aldı hepsini.
Game mode'dan nasıl alayım? Serverdayız.
İşte sen yaptın.
Göt. Ben yaparım değil mi?
Sapling düşmedi.
Demir çıktı. Boş ver kanka, bir sürü şeyimiz var. At çıktı. <laughs> At ne alakaysa.
Ne yapacaksın atı?
<laughs> Götümüze sokarız, ne bileyim. Eğleniriz.
Atı.
Cobblestone çıktı birazcık.
Kaç tane?
Bistek çıktı. 41 tane ben kazdım. Şunları bir toparlayayım ben. Şöyle.
Tamam versene onları bana. Ben şey yapayım, sen de o ağaçları al. Ben adayı güzel yapıyorum, al.
Ağaçları niye veriyorsun?
Sen de kalsın bunlar, ağaç kessen bana da cobleleri at.
Ha tamam. Şeyde, chest'te kanka. Her şeyi chest'e bırakıyorum ki ölürken falan şey olmasın diye. Ben kendime o zaman bir tane bana 3 tane şey atsana kanka, cobblestone. Balta yapayım direkt. Sana geldiler.
Al o zaman.
Eyvallah.
Önemli değil kardeş.
Eyvallah kardeşim.
<coughs> Al kardeş.
Kardeşim. <laughs>
<laughs> Mikrofon aldım bu arada arkadaşlar.
Şunları öyle sömüreyim ben.
Ses nasıl? Onu yorumlarda şey yaparsanız şey olur.
Aynen. Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim ya.
Kardeşim.
9 milyar verdim işte.
<laughs> 9 milyara mikrofon aldı salak.
Anca böyle. 9 milyar buçuk. Ödemedi, inanıyorlar. Bak.
Ben de gittim araba aldım o parayla.
Şahin.
Şahin. Şahin mayım birader, ayağımızı yerden kesiyor.
Tüplü. Gel ben senin ayağını yerden keserim. Baltayı bir koyacağım. Aa düştüm.
Saksı.
Bütün slab'ler gitti.
Ciddi misin sen?
Evet.
Kaç tane vardı?
3 stack.
Evet arkadaşlar, bu bölümde izliyoruz şimdi. <laughs> Bir Mertkan götü nasıl sikilir?
<laughs>
Onu almak için hayatımı riske attım, gördün mü?
Ben de attım, gördüm, arkandan geldim, gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Ama bak görüyor musun? Baba hala hayatını riske atıyor.
Hadi yap yap şey yap. Git bari odun kas kanka.
Odun değil şey kazacağım ben. Cobblestone.
Cobblestone kas. Kendine bir tane taştan dalga yap.
Aa demir varmış. Iron pickaxe yapıyorum, çok lazım.
Aa, aynen pickaxe yap, daha çok lazım olur. Sapling düştü bir tane. Sana hiç düşmedi mi sapling ya?
Yok, hiçbir tane bile düşmedi kanki oran.
Allah Allah aga, bu ne böyle?
Şu an sesim iyi, eminsin.
Aynen aynen, eminim eminim.
Sonuna kadar.
İyi.
Dibine kadar.
Köküne kadar.
Ben de kökü sağlam.
Bir tane daha çıktı. Sapling.
Sen çok çok yalancı bir çocuk oldun.
İşte, eğer bu serverda oynayanlar varsa da slash vote yazarak mesela şöyle.
Aa bana sapling çıktı.
Hatta bir votelesek mi diyeceğim de. Şimdi yapmayayım. Videodayken yapamam. Aşağı atacak çünkü. Biz
Kanka cobblestone kazarken sapling çıktı al.
ciddi misin?
Ya senden düşmüştü.
Benden düşmüştür mü?
Çık bırak benim cobble'larımı. Alevin içinden aldım onu, gördün mü?
Nereden? <laughs> Ha, gördüm.
Alevin içinden aldım. Löket.
Benim. <laughs> 3 tane çıktı sapling, bir tane sende var, 4. 4 tane oldu bende. Şöyle bütün yaprakları şöyle bir güzel kıralım. Ayrıca Sky Factory'yle başlayabiliriz. O da çok harika bir şey ya kanka harita.
Kanka biliyorum da ben modları pek bilmiyorum ya onda.
Kanka ben biliyorum biraz.
Biraz biliyorsan sıkıntı yok. Hiç bilmiyorsun yani.
Hani öğreniriz yani.
Kanka otomatik cobblestone dalgası nasıl yapılıyordu?
Kanka onu birkaç tane piston falan lazım. Daha piston aşağı!
Piston aşağı!
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Ne kaçacağım? Salak mıyım ben?
Kaç!
Bir dakika kanka.
Aha! Karşı adada bir şey var lan, gel bak buraya.
Karşıda ada yok ki salak.
Göt mü oldun?
Ne?
Karşıdaki şey görmüyor musun?
Adam falan yok.
Tamam adam yok da ağaç falan var.
Bir dakika.
Cobblestone falan var.
Altımı kazacaksın değil mi it?
Hayır yemin ederim ya, git bak, tamam ben buradayım.
Dur itemlerimi koyayım buraya.
Tamam hayır ben buradayım kanka.
Kanka gözükmüyor bir şey.
Lan git bak.
Lan göremiyorum hiçbir şey.
Ya senin ben
Bakıyorum işte, yok oğlum bir şey yok.
az önce gözüktü.
Ne gözüktü, manyak mısın? Ben 16 çankta bakıyorum şu an, hiçbir şey yok.
Yalan atma.
Vallahi 16 çankta bakıyorum, hiçbir şey yok.
Ben yemin ederim ki gördüm.
Nerede kanka, göremiyorum. Amına kodum seni! Biliyordum böyle bir şey yapacağını ya.
<laughs> Kanka yapmayacaktım yemin ederim gördüm ama.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını, biliyordum ya.
<laughs>
Kanka 4 var mı hiç etrafta?
5 var.
Yok yok, cidden 4 var mı hiç?
Yok kanka. Ama yani dur yap, hemen şunları alayım.
Bir dakika, bunun altı boş mu? Bir blok altı aynen. Dur bana cobblestone versene.
Dur şunları şunu da halledeyim. 4 çünkü çok lazım oluyor bize. Kaç tane cobblestone?
Ha, ben de 7 tane grass varmış.
Al 3 tane 4. Al. Onlar grasslar kalsın kanka.
Niye?
Grass çok seviyorum ben. Çok severim ben.
Ben çok severim. 3 yok 5 yok 5.
Var 5 al.
Suyu kapattın mı? Ha, su açık değil mi? Ben aşağı şey yapacağım ya. Kat çıkayım. Kat ineyim.
Çık bakalım. Slap bak dikkat et, bazen lag oluyor kanka. Aa, ben de aynı şekilde öldüm az önce.
Tamam.
Hani CTRL'ye bassam yani shift'e bassam bile ölüyorsun.
Anladım.
Ama benim adım...
Şuraya bir tane de blok. Tamam.
Oğlum biz bu karpuzları niye bir daha ekmiyoruz? Burada salak gibi duruyor şu an.
Yapacağım ben şimdi onu, yapacağım bir dakika.
Tamam ben sana bırakıyorum her şeyi o zaman.
Tamam. Bize bayağı bir şey lazım ama kanka. Cobblestone lazım çünkü adadaki bütün dörtleri cobblestone'larla değiştireceğiz. Yoksa ağa çekemeyeceğiz.
Değil mi?
Aynen.
Slab'le değiştirelim ya.
Şöyle ağaçlara ekmelik yer kalmadı çünkü ya.
Ekmelik.
Ekmek. Şunu kırayım.
Efek.
Bu nasıl bir işe yaramıyor şuradaki blok.
Al sen şunları şimdi. Al. Şimdilik al şunları.
Kanka ben adayı büyüteyim mi?
Vallahi tarla yapacağız ya. Büyütsen iyi olur. Güzel bir tarla da yaparız.
Bekle şunları atayım şey çöpe. Ha, çöpe diyorum. Chest'e koydum, ne olur ne olmaz şimdi. Lag mag olur yine.
Değil mi?
O zaman ben buradan böyle büyütüyorum birader.
Büyüt babuşko. Oğlum cobblestone kazmak ne kadar sıkıcı bir mevzu.
Değil mi? Ama sen yapmalısın yani bunu. Ben videodayım.
Evet biliyorum.
Aga koyuyorum bazen koyulmuyor. Bu ne ya?
Ben deneyeyim bir de. Çok pis koyarım.
Ben çok koyarım. 3 yok 5 yok 5.
5 yok 5 var 5 30.
<laughs> Aşağıya mı yapsak acaba kanka? Alt kata mı yapsak? Üst şeyi tarlaları falan ama güneş görmez bu sefer.
Neyi? Kendi sordu kendi cevapladı.
<laughs> Alt kata da şey yapmak lazım ya. Aşağıda kat indireceğim ya.
Kanka.
Oradan yaparsak üstteki bütün dörtleri kazarız. Kendimize dört şey yapmış oluruz.
Şimdi ben bir şey düşünüyorum da. Aşağıdan ben başlayayım kat yapmaya, sen devam edersin.
Başla oradan sudan in zaten ben oraya şey koydum.
4 koymuş bak.
Ya başka blok yok elimde o sırada. Kır onları alırsın.
Altlarını doldurdum zaten. Biz aşağıda yaşayacağımız yer aşağıda, yukarıda da tarlalar olacak işte.
Aynen aynen. Ben yalnız adayı hep bu tarafa doğru büyüttüm.
Nereye doğru? Tamam yaparız, onu ayarlanır o ya.
Sola doğru. Sen çok mu seversin?
Yo.
Bir de şuraya başka bir inme yolu yapalım ya.
Evet bence de. Yap sen onu da babuşko.
Sen oraya şey yap. Aslında kanka bayağı bir tahtamız var. Tahtaları aslında şu an kullanabiliriz ya. Hem sapling de var. Tahtamız da bitmez yani öyle kolay kolay.
Şu an korku korku yol yapıyorum var ya.
Sende şey var mı? Kova var mı kova?
Yok ben kova yapmıyorum.
Demirler sende mi?
Evet.
Kaç tane var?
3.
3 mü?
Tamam işte 3 tane lazım zaten.
Tamam versene bana onu.
Nasıl çıkacağım? Bir su akıt.
Suyu sen niye kestin ki?
Kesmedim ki.
Kesmişsin kanka.
Ha gel.
Kır sen oraya geliyorum ben. Bir dakika.
Kırdım hadi gel.
Karpuzları falan toparlayayım.
Toparla babuşko. Oğlum ben bunlardan şey yapacaktım ya. O slab'le yapacaktım.
Ne? Al. At, at demirleri at.
Çok kötü durur.
Ya abi hayatta kalalım mı?
<laughs> Harbiden.
Bak ne yap biliyor musun kanka?
Hı.
Cobblestone'un var mı şu an üstünde?
Evet.
Buradan üstten 4 kaz yerine cobblestone koy. 4 kaz yerine cobblestone koy. <laughs> Daha cobblestone.
Cobblestone mu?
Cobblestone koy. Öyle öyle şey yaparız.
Aa!
Düştün mü?
Hayır düşmedim. Şeyi kırdım yanlışlıkla.
Lavı mı?
Korktum.
Hemen.
Shut the fuck.
Up. Ha, karpuzları kaybettim bir anda.
Üstü.
<clears throat> Şunu alayım.
Şunu alsana.
Neyi?
Ya dur ben getireyim. Şuradaki şeyi kırdım yanlışlıkla, sen varmış üstünde.
Ha, tam aldım.
İnşallah sugar cane'leri toplamışımdır.
Sugar cane'leri aldım. Toplamıştım zaten.
Hayat şunu mu yapacağım?
Bir dakika. Şimdi bizim bir yere sınırsız su şeyi yapmamız lazım.
Yaptık zaten.
Başka bir yere taşımamız lazım bunu.
Boş boş konuşma.
Başka bir yere taşıyalım bunu. Alt kata taşıyalım.
Yok taşımayalım.
Yer açılsın burada. Burada yer açılması lazım kanka.
Tamam aşağı taşıyacağız. Aşağıda yaşayacağız zaten biz ya.
Tamam, aşağı düştün mü?
Baba. Aa düştüm aşağı. Oh. Suya kurtuldum. Suya kurtuldum. Tutunmadım. Asla tutunmam.
Suya kurtuldum. We will education.
We will, we will.
Roçku. Karşıda ada var lan.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum gözüküyor şu an bir şeyler.
Ya hadi siktir.
Allah belamı versin, gözüküyor şu an.
Benim gördüğüm şey sen de olmak gidiyor.
Ağaç var böyle şeyler falan. Kanka gidek mi oraya? Belki başkasının adasıdır. Grifleriz lan.
Gidilmiyordur ki. Yani tahminimce öyledir.
Oğlum vallahi gözüküyor. Deneyelim mi? Deneyeceğim ben. Deneyeyim mi?
Sen de ben de burada it gibi çalışıyorum.
Tamam. Tam deniyorum bak.
Gidilmiyor kanka, ben sana söyleyeyim.
Bakacağım kanka. Gidilmezse en azından adayı oraya kadar büyütmüş oluruz. <laughs>
<laughs> Mantıklı.
Değil mi?
Tahtayla yapam onu, tamam mı?
Tamam. Bir sürü var tahta oğlum.
Çocuk beni öldürecek.
<laughs> Yeter yeter, merak etme ya, olmadı. Marketten falan.
Yeter yeter. 16 tane şey var.
Sen görebiliyor musun?
Dirt. Bakayım.
Kanka başkasının adası ben yaklaştım bayağı, gel.
Şu an görebiliyorum, şu an görebiliyorum. Kanka bir yerden sonra gidilmiyordur ya galiba. Hadi inşallah.
Dur. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya.
Salak salak.
Bir sürü tahta var üstümde. Tahta var, bir sürü tahta var ya.
Bak sorry but you can place that here diyor.
Bir sürü, bütün tahtalar gitti.
Aptal.
Saplingler var gerçi, iyi bari.
Ben sana ne dedim gerizekalı?
Birader bir şey diyeceğim de o adam da o tarafa kadar blok yapsa, o adama da bir yerden sonra bir iki blokluk yerde şey diyecek. Sorry diyecek.
Çok akıllısın sen.
Atlarız biz de oradan oraya. Oğlum vallahi yine aç gözlülüğümüze gittik ya.
Sen gittin salak. Ben dedim sana gitme diye.
Olabilir ama sen de
Ağaç ek o zaman. O zaman bari şey yap gel.
ne yapayım söyle.
Baltayı versene bana bir.
Balta düştü aşağı. Ha düşmemiş, al.
Al sapling'den hepsini topla gel benden.
Saplingleri mi alayım? Ne yapacağız?
Ses kes.
Niye öyle bir şey yapıyorsun? Ha.
Burası ağaç şey yaparız.
Anladım, tamam.
Eke eke gel babuşko. Ses gel.
Dın tı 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 tı.
O kadar alıyor mu sesi?
Aldı.
Diğer kulaklık olsa buradan osursam duyulmaz.
3 tane daha lazım. 2 tane lazım.
Ne? Buraya kadar genişletiriz bunu yanlarında.
Tamam. İyi var bak.
Giderken bir büyüyecek kalacağız burada.
Gördün mü? <laughs> Ben dedim sana en azından buraya kadar genişletmiş oluruz dedim. Ananı sikeyim, kova gitmiş. <laughs> Ya. Abi kova da düştü ya.
Vuramıyorum sana, vuramıyorum değil mi?
Vuramıyorsun. Aa, balkabağı ne çabuk büyüdü lan.
Kanka o zaman ben gideyim o kutuları açayım.
Aynen kanka, sen aç.
Orada bölüm bitirelim. Nasıl yapayım? Nereden açacağım?
Slash vote'ydi sanırım.
Dur şunları bırakayım böyle öleyim ben ya.
Aynen, slash vote yaz.
He.
Aşağıda bir link çıkacak. T'ye bas.
Evet.
O linke tıkla.
Yes diyeyim.
Yes de.
Dedim şu an.
Öyle yani.
Şimdi ne yapacağım?
Gideceksin bütün açılan sitelerde 5-6 tane site açılmış olmalı. Bir tane forum sitesi açılacak. O
Kanka Minecraft Servers.org, MinecraftServerList.com.
ya işte o bütün linklere tıkla, hepsinde Kraliyet RS yaz, şey yap. Vote server falan filan da. Tamam mı? Biz de hatta bu şeyin bölümün sonuna gelelim. Diğer bölümde zaten yapmış bir şekilde çıkarız karşınıza.
Direkt çıkıyorsa ya çıkanları göstereyim diyecektim.
Direkt hemen olmuyor kanka.
Bir sene falan olması gerekiyor mu?
Ne?
Bir sene mi olması gerekiyor?
Ya neyse hadi. Bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
Boş yapma.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. 3, 2, 1.
Ve 3, 2, 1, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.